Merhaba, bugün sizlerle günlük makyajımı yapıyorum. Bunu genellikle yapıyorum çünkü bazen yapmak istemiyorum makyaj ve yapmıyorum. Daha bazen daha az makyaj yaptığım oluyor. İlk başta güneş kremimi sürüyorum. Güneş kremimi sürdüğüm için daha parlıyor yüzüm ve güneşin zararlı ışınlarından korunmuş oluyorum. Hem de kapatıcım ve krem allığım daha iyi yayılmış oluyor. Şimdi de kapatıcımı sürüyorum ve onu sünger yardımıyla dağıtıyorum. Aynen bu şekilde. Tekrar sürüyorum ve istediğim bölgeleri sürmediğimi fark ettiğim için tekrar dağıtıyorum. Şimdi de kaş vaksımı aldım ve kaşlarımı tarıyorum. Çünkü kaşlarım bu şekilde sabit duruyor ve gün içinde oynamıyorlar. Kirpik kıvırcımı aldım ve kirpiklerimi kıvırıyorum. Rimel böylece daha güzel duruyor ve daha canlı duruyor kirpiklerim. Ardından düzeltiyorum kirpiklerimin düzensizliğini falan. Rimel, rimelimi sürüyorum. Rimelimi sürdükten sonra taşan yerleri tekrar siliyorum. Tek kat yapmama rağmen çok uzun oluyor ve bu çok güzel duruyor bence. Alt kirpiklerime de sürüyorum ve taşan yerleri fırçam ve elim yardımıyla temizliyorum. Bu şekilde bitirdim. Şimdi krem allığımı sürüyorum. Krem allığımın rengi şeftali tonunda. Bazen kırmızı ama şu anda krem allığım şeftali tonunda bu, bu krem allığım. Ve bu şekilde bitirdim. Şimdi rujumu uyguluyorum. Rujumu uyguladım ve dağıtıyorum. Normalde rujumu uygulamadan önce dudak kalemimi uyguluyordum ama dudak kalemimi uygulamayı unuttuğum için dudak kalemimi rujumdan sonra uyguluyorum. Normalde ilk başta dudak kalemimi uyguluyorum. Şimdi düzenliyorum, düzeltiyorum taşan yerleri. Bu şekilde. Ardından pudramı sürüyorum. Süngerim olmadığı için ve dökülmemesi için fırçam yardımıyla pudramı sabitliyorum pudramla. Nemlendiricimi de sürdükten sonra bitiriyorum. Aynen bu şekilde makyajım bitiyor.